Çok yaxşı oldular böyle. Kemal neynirsen?
Ne? Ne yapmamı bekliyorsun yani ne?
Yeni böyle yavaş yavaş şey eləseydin, hani yeni ya, sakin yavaş.
Ha istersen bir de direkt koyalım böyle yavaş yavaş soyunayım ben. Striptizci miyim ya? Allah Allah zamanla yarışıyorum sen yavaş yavaş diyorsun bak. Mememi oynatıyorum bak.
<laughs> Kemal, böyle Itır okuldan bura gelende böyle benim yüzüme bakan da başa düşer.
Hı. Ne başa düşer ne anlayacak ya?
Şey böyle şey.
<laughs> Kızım sen deli misin be? Yüzünden niye anlasın onu? Merak etme ben yüzünden anlayacak kadar... Yani neyse Allah Allah anlarsa da anlasın bacak kadar kız hem ya. Hem niye anlayacak ki? Anlarsa da anlasın. Ayrıca ben senin kocanım yani. Sen benim karımsın yani lütfen.
Yani orası elə ama böyle sabah ondan birlikte çıkmışsan, yani bu iş için böyle işten tez gelip buraya gelmişsin, eyüp olmaz ha?
Hayatım isterlerse ana haber bülteninde bahsetsinler. Artık tamam bitti. Kusura bakma. Hadi lütfen geçelim artık diyorum ya. Geçelim artık.
Yaxşı vakti. Keçi bunu bura...
Hadi. Onu bırak bırak. Yok ya istersen böyle tutayım doğuş gibi. Allah Allah yürü ya. Yürü. <laughs> Vay be. Sonunda yalnızız ve...
Kapı.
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 Kapı. Ondan sonra bu gazetelerin 3. sayfası neden bu kadar dolu? Al.
Ay, Kemal sakit ol.
Sakitim, derin nefes aldım, derin nefes aldım. Çalsın çalsın gitsin bize ne ya?
Ay, yok kapıcıdır belki böyle ekmek getiripti. Sen gözlemen onu başa salım he?
Tamam, tamam. Başa sal. Biz daha salamadan sen sal, tamam. O zaman tamam söyle o kapıcıya. De ki bundan sonra bize ekmek getirme. Kemal abim gelirken alacaktı. Ya da hiç bunları anlatma vakit kaybı olmasın. Al ekmek kapıyı da suratına çarp gel.
Ya sen gözle, sen gözle.
Ben sakitim, ben sakitim.
Sen gözle erim benim.
Gözleyeceğim, tamam gözleyeceğim. Gözle gözle, hep gözle, hep gözle. 70 bölümdür gözle.
Deli Kemal deli. Ay kapı.
Ay kız Cazibe, tam çıkıyordum. Dedim ki şöyle bir Cazibe'ye uğrayayım da karşılıklı kahve içelim hem de laflarız dedim.
Ay çok yaxşı eləmişsən Məkbilə bacı ay.
Nasıl gidiyor evlilik? Nasıl geçti gece? Hadi anlat bakalım.
Şey.
Cazibe, sen meşgul falan değilsin değil mi?
Yani böyle esnene baksan ben şey ediciydim. Ortalığı böyle temizleyiciydim. Paltarları böyle ütüleyiciydim. Yani benim işim var.
Ay tamam o zaman. Hadi, hadi ben gidiyorum, dönüşte uğrarım sana, tamam mı?
Yani sana ayıp olmaz he.
Ay aşk olsun Cazibe, neden ayıp olsun canım? Ay, Cazibe ama ben gitmeden önce bir tuvaleti kullanabilir miyim? Makyajımı tazeleyeceğim de.
Nece? Tuvalete kullanacaksın?
Sence bir mahsuru yok değil mi?
Yok elbette ki tuvaleti kullanmanda bir mahsur Yok Makbule bacı.
Ne tuvaleti be? Ne tuvaleti be? Umumi tuvalet mi burası ya? Ayıp be.
Ay Cazibe rezil ediyorsun beni. Ya bütün apartman duyacak. Çekil şöyle.
Makbule bacı, sen indi bilirsen bizim böyle evde tuvalet böyle yatağı otağına girende böyle kapıyı arkanda bırakanda böyle tam böyle kabağındadır. Yani böyle gireceksin kabağında tuvaletin kapısı var.
Ay Cazibe senin bugün bir tuhaflığın üstünde. Sanki ilk defa geldiğim ev. Ay çekil şöyle Allah aşkına.
Bir dakika.
Merhaba. Hayır bağırma kız. Gel gel. Gel sıkışırız gel.
Kemal neynirsen?
Ne korkuyorsun kızım kocandan? İnsan kocasından korkar mı?
Bilmirəm belə elə birdən çıxanda ürktüm.
Gel gel. Gelsene.
Kemal.
Ay Cazibe kız nasıl üstümü toparladığımı bilemedim. Ne oldu? Ne oldu?
Ay şey oldu. Belə geç, belə geç, belə geç. Ay belə sanki belə Kemal'ın köynənin düğmesi belə bura düşübdü. Benim de belə gözüme ilişibdi. Ay hardadır?
Ay kız Allah iyiliğini versin. Şimdi sen bunun için mi korktun ha? Allah Allah! O Kinyas Efendi'ye söyle, o gömleğinin düğmesini kendi dikiversin bir zahmet.
He, özü diksin.
He tamam o zaman. Bak ben şimdi gidiyorum.
Ha.
Bir saat sonra geri gelirim. Böyle bir laflarız seninle, tamam mı?
He olar, olmaz, olabilmez.
Tamam tamam.
Ne üçün? Ne üçün? Çünkü belə benim işim belə bir saate bitmeyebilir. Ne üçün? Ne çok vakittir ki hiç temizlik eləmirəm mən. Yani bir saate bitmeyebilir.
Ha, sen dip bucak temizlik yapacaksın anladım.
Yani.
O zaman sen herhalde 2 saate falan bitirsin işini.
Biz 2 saatte olmayabilir.
Hay Allah! O zaman kaç saate işin biter kızım? Söyle de ona göre geleyim.
He, neçə saate? Yuh! Ay yuh olsun mənə ki belə 3 saate mən temizliği bitirebilmezsem mənə yuh olsun. Yani bu cazibeye, he?
Aman Cazibeciğim sen hamarat kızsındır. 2-3 saate bitirirsin. Hadi ben de gelirim o zaman laflar. Görüşürüz canım, görüşürüz.
Görüşerik. Görüşerik Makbule bacı.
Görüşürüz canım. Ama bana bak sen kendini öyle fazla yorma tamam mı? Sonra akşama takatın kalmaz.
<laughs> Makbule bacı çok ayıptı.
Gerçi hoş dün geceden sonra hala nasıl temizlik yapıyorsun hayret yani. Hadi bay bay.
Dün geceden sonra temizlik. Sanki dünen gece bir şey olubdu. Kemal. Kemal.
Cazibe? Cazibe? Kızım şaka yaptım ya. Cazibe! Yapma gözünü seveyim. Cazibe! Hay eşek kafam. Cazibe!
Mən də zarafat elədim Kemal. İnsan hiç elə zarafat eləyə. Yüreğim koptu. Bak, kalbim ne çatır.
Allah Allah. Necati bir bakayım şu kalbine kız. Şaka yapayım dedim lan. Ha? <laughs> Aa, nasıl da atıyor böyle? Vallahi bir ses geliyor ama tam ne dediğini anlayamıyorum. Acaba şunu çıkarsak mı?
Ya Kemal eyip.
Sen birazdan görürsün Eyüp'ü. Gel bakayım şöyle.
Nece?
Nasıl da atıyormuş kalbi küp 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 küp.
Ya Kemal, eleme.
<laughs> Elemeye göz nuru. Gel bakayım. Hoşuna gitti mi?
He.
Bir de şuradan bakayım. Bu da gitti mi?
He geldi. Hoşuma geldi.
Geldi mi?
Geldi.
<laughs> Oh.
Kemal, sana bir şey diyeceğim. Hirslenme, eşittin. Kapı.
Ben bu kapının var ya menşetelerini bırak çalsın çalsın gitsin. Hiç duymayalım duymayalım.
Ama olmaz, yeni belə çalar çalar, yeni benim konsantrasyonum bozular.
Kız ben senin konsantrasyonunu yerim be. Sanki olimpiyatlara hazırlanıyor. Kedi senin canını. Maşallah maşallah çok da güzelsin maşallah. O zaman sen git aç kapıyı.
Sağ ol. Ha.
Oradakini sav. Sonra da hocanın yani kocanın adeleli kollarına gel. Maşallah.
Yaxşı vaxtı inşallah sen de belə bu edeleli qollarını mənim üçün saklayarsan, sen gözle, mən gəlim.
Saklarım ben, saklarım, saklarım, gözlüyorum. Hadi, hadi, hadi.
Yaxşı vaxt.
Hadi bakalım maşallah, maşallah. Oh, oh, oh. Mis, mis. Hmm. Güzel kadın. Benim karım güzel kadın. Maşallah. Kedi senin canını. Canını.
Itır, ne olup, niye belə məktəbdən tez gəlmişsən sən?
Ya Cazibe abla okula ektim, canım hiç okula durmak istemedi.
Ya ay heç elə şey olar, sen geri qayıt okula, olmaz elə şey.
Ay yok vallahi Cazibe abla, hiç ders dinleyecek modda değilim. Odama geçip müzik dinleyeceğim. Ama sakın babama söyleme, olur mu?
Aa, yo demem, zaten belə onsuz da atan burada değil, atan işte de burada değil, atan burada değil yeni.
Tamam Cazibe abla, zaten dönünce söyleme diyorum ben de.
Ha, olar demem mən.
Ben içerideyim.
Eşek. Eşek. Eşek sıpası.
Kemal, ıtır gelibdi.
Duyduk. Babasının sözünü dinlemeyip okula ekmiş maşallah hanımefendi. Aferin ona yani.
Sen üstünü giyinmişsen.
Ne yapayım hayatım? Ne yapayım hayatım? Herkes birleşmiş üstümüze geliyor. Ne yapayım artık dayanamadım yani ya. Ama olsun ne yapalım? Bunun akşamı var, öbür günü var. Akşam özeti kısa tutar, direkt yeni bölüme gireriz. Ne yapalım yani?
O vakti dediklerine belə məndən dəndən.
Denden mi? O zaman sana en kral öpücük gelsin Kemal Kükreyen'den. Hay ağzını öpeyim ya. Ağzını öpeyim dedim ya. Bari demişken öpeyim ya. Oh maşallah. Hah. Allah'ım ya. O zaman akşam artık yani.
Değil mi?
Bağla. Bağla beni. Ya bağla derken ya kravatı bağla.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.